Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bundan e, sürpriz yumurta çıkarken oyuncak da çıkıyor. Bunlar çıkar. Ben e, öyle hep arabayı istiyorum. Böyle çıkıyor içinden. Siz de oyuncak arıyorsunuz. Orada çurucu bir kap var. Orada da e, Kinder yumurta var. Orada yapabilirsiniz bunun. Bunu yaptığımda da sarışırsınız, çok güzel.
Açıp gösterelim.
Bir de bunun oyunları var.
Evet.
Bakın açıyoruz yumurtayı. Açıyoruz. Bakın oyuncak çıktı. Kız ya. Hep kız çıkıyor ya. Bu küçük de. Üç, dört tane kızımız var. Gerçekten hep dört. Aşağı bu var. Bir tane karakter çıktı. Altı tane karakteri var. Bir tane yüz tane karakterimiz var. Ondan da hep kız. Bir de yüz tane.